Mesela özel harekatçılar öldürüldü.
on yedi şehit var deniyor özel harekatta. Evet, ben bu konuyu unutmuştum söylemeyi.
Hani nerede? Nerede abi?
Aslında aklımdaydı. Yani nerede ve kim bunlar? Yani bir olayda askerimiz şehit oluyor, polis şehit oluyor.
Hani
Hemen en fazla iki üç saat içerisinde kimliği tespit edilip otopsiden ya da üzerinde bulunan kimlik kartlarından ve geliyor, kaldırılıyor.
cenazesi de kaldırılıyor.
on yedi tane şehit var deniyor, isim yok ortada.
Nerede? Şimdi ha, Sayın Cumhurbaşkanı'nın koruması olduğu söylendi bir e, şey cenaze bugün şehit cenazesi kaldırıldı değil mi Uşak'ta?
Cenazeye vazgeçtim ben. Evet. Evet, uçaktan kaldırıldı.
Bütün Türkiye duydu mu? Duydu bunu.
Çünkü geldi, var ortada.
Yani şimdi Kayseri'de e, işte o on yedi kişinin memleketi neresiyse Kayseri'de, işte Çorum'da, Trabzon'da, Samsun'da, Ankara'da, Diyarbakır'da adı neyse bu özel harekatçının memleketinde bir şehit cenazesi olur ve Türkiye'de haber olur bu.
Ankara'da, Diyarbakır'da.
Ama yok böyle bir şey. Hani Genelkurmay Başkanı'nın önünde helikopterle e, ateş açılmıştı, onlarca insanın ölüleri saçıldı, bir görüntü vardı.
Evet, öyle videolar bile vardı.
Tamam mı?
O videolar nerede çekildi, ne zaman çekildi?
Yani şimdi bunu milyonlar izledi o videoyu bir de ben gördüm yani. Şimdi insanların kafası karışık. Genelkurmay Başkanı'nın önünde böyle bir şey nasıl olur ya? Ama olmadığını görüyoruz şimdi. Yalan çıkıyor yani.
MİT'le askerler çatıştı diye haberler çıkıyor ortaya.
Ha, çatıştı diye haberler var. Hani ortada bir bilgi kirliliği var. Sonra bu ihtilale nereden vardık biz ya? İhtilali yapmaya kalkışanlar Ankara Valiliğine mi müdahale etti? Fiiliyata dökülen şey ne yani?
Herhangi bir bakanlığa mı gittiler?
Ha, başbakan mı tutuklanmaya kalkıldı? Cumhurbaşkanı mı? Bir ortada bakın ne Genelkurmay Başkanlığı'nda var bir operasyon. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi?
Evet.
Göze çarpar bir operasyon yok. İzah edilebilir bir durumda. Ne Kara Kuvvetleri Komutanı.
Sadece bir T R T'ye gelen bir...
T R T'ye gelenler doğru olabilir mi?
Orada da şu, yani
Şimdi siz ihtilal yapmış bir paşa olsanız dört askerle T R T'ye darbe yaptırır mısınız ya?
bir, bir, bir komutan ve rütbesi de söylenmiyor.
<laughs> İnsan şov yapar.
Dört tane asker var.
Ha.
O askerler T R T'ye gidiyor, açıklamayı yaptırıyor. Ardından vatandaş gelip askeri oradan indiriyor diye duyuyoruz yani.
Ha. Şimdi tam bu noktada bir şey söyleyeyim. Tanktan çıkan asker kıyafetli, kamuflaj er kıyafetli kişi de kim çıkıyor? Paralelci şube müdürü, emniyet şube müdürü çıkıyor.
Evet müdür.
Doğru mu?
Evet.
Şimdi oraya gidenin de paralelci, emniyet şube müdürü ya da başka bir şey olmadığını nereden bilelim?
Olmadığını nereden bileceğiz? Çünkü isim yok.
Sıfır kamuflajlar giyiyorlar, işte üzerlerinde o sıfır atletler var, çok belli.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Saç tıraşları o asker diye çıkartılanların çok tuhaf. Buralarda bir acayiplik var yani. Bunu çok net Türk milleti görüyordur yani. Bunun bir mizansen olduğu çok açık. Ortada çünkü fiiliyata dökülmüş bir darbe girişimi bile yok.
Bir de